Herkese iyi günler arkadaşlar. Şimdi manuel araçlarda Clio'nun araç tanıtımıyla beraberiz sizinle. Onu bir açıklayalım. Şimdi arkadaşlar bu bizim anahtarımız arkadaşlar. Ne tarafa takacağınız hiç önemi yok. Buradan anahtarımızı takıyoruz arkadaşlar. Burada ışıklarımız, uyarı levhalarımız bu bölümde yazıyor arkadaşlar. Işıklarımız söndüğü zaman aracımız boşta ise arkadaşlar direkt start stop yaparak aracımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bize sorulanlar ne arkadaşlar? Sol taraftaki devir saatimiz, ortadaki hız kilometre göstergemiz, sağdaki de yakıt göstergemiz oluyor. Yakıtımız şu an full olarak gözüküyor. Şuradaki ünlem işareti el freni uyarısı olduğunu gösteriyor. Şimdi burada sol kolumuzun amacı arkadaşlar sinyaller ve far ayarları olarak güncelliyoruz. Buradaki sinyali aşağı doğru indirdiğimizde sol sinyalimizi veriyoruz. Yukarıya doğru kaldırdığımızda sağ sinyalimizi vermiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kolu kendimize doğru çekip çekip bırakırsak burada selektör yakıyoruz arkadaşlar. Şimdi selektör ışığı da şöyle mavi yanıp yanıp sönen ışık arkadaşlar. Şimdi buradan şuradaki sıfırı bir tane çevirirsem burada park lambası yanıyor arkadaşlar. Bir tane daha çevirirsem kısa farlarım yanıyor. Kısa farlarım açık iken şuradaki sıfırı çevirirsem iki tane ne yapıyoruz arkadaşlar? Sis farlarımızı yakıyoruz. Şimdi sis farlarımız sadece kısa farlarınız aktifse yanar. Onun dışında arkadaşlar kapattığımda bakın gördüğünüz gibi çevirsem de yanmaz. O yüzden kısa sis farlarını açmanız için ne yapmamız lazımmış? Kısa farlarımız açık olmamız lazımmış. Kısa farları açtık. Bunu şimdi öne doğru itersem arkadaşlar uzun farımız yanıyor. Tamam mı? Bu konuda anlaşalım. Şimdi sağ kolumuzun amacı ise arkadaşlar silecek kolları. Kendimize doğru çekili tuttuğumuzda öne su veriyoruz arkadaşlar. Öne su geldi değil mi? Kapattık. Alta doğru 3 kademeli. Saniyeli, orta ve hızlı olmak üzere 3 kademeler oluşuyor. Şimdi düzeltiyorum. Şimdi burayı bir tane çevirirsem arkadaşlar arkayı silerim. Bir tık daha çevir tutarsam arkaya su veriyorum arkadaşlar. Bunu yağmurlu zamanlarda anlatıyorsunuz. Şimdi bunlar dörtlü flaşörler arkadaşlar. Kapattık. Burası araç kilitler ve açar. Burası radyo. Burası ise klima ayarlarımız. Klima ayarlarımızı ne diyoruz arkadaşlar? Soğuk, sıcak, hızı ve yönü. Yani bizim eğer ki ön camımız buharlıysa arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir saniye şu ışığı yakalım. Ön camımız buharlıysa burada ne dedik? Soğuk, sıcak, hızı ve yönü. Ön camımız buharlıysa ön cam buhar çözücümüz burası arkadaşlar. Eğer arka buharlıysa arka rezistansı açıyoruz. Buraya basıyoruz. Eğer ki burası da araç sirkülasyon. Eğer AC'ye basarsak arkadaşlar aracımızın yakıtından giden klimayı açmış oluyoruz arkadaşlar. Bu fanından, bu yakıtından giden klimamızı açmış oluyoruz. Aracımız kaç vites diye sorulduğunda 6 vites diyeceksiniz arkadaşlar. 5 ileri 1 geri olmak üzere toplam 6 vitesimiz var diyeceksiniz. Size diyecekler ki kaç frenim var? O zaman diyeceksiniz ki 2 tane frenim var diyeceksiniz. Biri el freni, biri ayak freni olarak arkadaşlar 2 freninizin olduğunu söyleyeceksiniz.
İç aydınlatmamız burası arkadaşlar. Onun dışında kornamız burada. 3 ayna kontrolümüz var. Sol, sağ ve dikiz aynası olmak üzere bu şekilde ayarlanıyor. Şimdiden sınava girecek olan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.